2026 FIFA Dünya Kupası Avrupa elemelerinde Gürcistan ile Türkiye arasında oynanan karşılaşma büyük bir mücadeleye sahne oldu. Ev sahibi ekip, kendi taraftarının desteğiyle sahaya oldukça istekli çıktı ve karşılaşmanın temposunu ilk dakikalardan itibaren belirledi. Maçın ilk bölümünde Gürcistan, yoğun pres ve hızlı geçiş oyunuyla rakibini zor durumda bıraktı. Orta sahada daha diri görünen ev sahibi, oyunu geniş alanlara yayarak Türkiye'nin savunma hattını açmaya çalıştı. Türkiye ise oyunun başlarında daha temkinli bir yaklaşım sergileyerek kontra ataklarla etkili olmayı denedi. Ancak Gürcistan'ın baskısı ve mücadele gücü sayesinde ilk yarıda kontrol büyük ölçüde onların elinde kaldı. İkinci yarıya Türkiye daha derli toplu başladı ve topa sahip olma süresini artırmaya çalıştı. Ancak Gürcistan, disiplinli savunma anlayışıyla rakibine boş alan bırakmadı. Hücumda hızlı çıkışlarla fırsatlar arayan Gürcistan, tribünlerin coşkusunu da arkasına alarak daha kararlı bir oyun ortaya koydu. Dakikalar ilerledikçe Türkiye'nin risk alması Gürcistan'ın işini kolaylaştırdı ve ev sahibi avantajını koruyarak maçı bitirmeyi başardı. Karşılaşma sonunda sahadan galip ayrılan taraf Gürcistan oldu.